Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem eller mi dokunacaktı mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde? Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik bedenleriyle ve çelik ruhlarıyla ölüm yağdırdılar garbın afakından.
İtiraz etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Ve tutsak edeceğini sanarak gafil bu vatanı, bu milleti topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.